Mutluluğunuz daim olsun efendim. Şimdi son günlerin en çok konuşulan konularından bir tanesi ki haklı bir konu. İstanbul Nişantaşı'nda gerçekleşiyor bir olay. Bir akademisyen taktığı başörtüsü nedeniyle bir sözlü saldırıya uğradı. Bu çok tartışıldı, konuşuldu, destek olanlar var, karşı çıkanlar, eleştirenler var hatta. Gazi Osman Paşa'ya gidin diye bir ibare var çünkü. Haberin detaylarına bir bakalım. Kanal D Haber'in haberi. İzleyelim, üzerine konuşacağız.
Hiçbir kadın başörtülü ya da açık diye şiddete maruz bırakılmamalı.
2021 yıl Türkiye'sinde artık böyle çirkinlikleri görmek, yaşamak istemiyoruz. Tahammülümüz kalmadı.
Tepkilerin nedeni bir arkadaşıyla parkta oturan başörtülü araştırma görevlisi Neşe Nur Akkaya'ya Eray Çakın tarafından yapılan hem sözlü hem de fiziki saldırıydı. Genç akademisyen parkta kediyi severken iddiaya göre o saldırgan önce kediye şiddet uyguladığını iddia etti, tepki gösterdi. Ardından da başörtüsünü kastederek sizin gibileri burada istemiyoruz, Gazi Osman Paşa'ya gidin dedi. Bu kadarıyla da yetinmedi, genç akademisyene saldırdı.
Hiç kimsenin kadınların ne giydiğine ve hayatına dair aldığı kararlara karışma hakkı yok.
Genç akademisyen darp raporu aldı ve saldırgandan şikayetçi oldu. Eray Çakın hemen gözaltına alındı ama kısa bir süre sonra adli kontrol şartıyla serbest kaldı.
Böyle ayrım yapılmasını şiddetle kınıyorum.
Saldırı siyasetinde gündemindeydi. Tepkiler ardarda geldi. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül daima yanınızda olduğumu bilmenizi isterim dedi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık da olayın takipçisi olacaklarını söyledi. Gazi Osman Paşa halkı da o şiddete sessiz kalmadı.
İster dini olsun, ister kültürel olsun hiçbir ayrım gözetmeden birlik içinde yaşıyoruz.
Yaşlısı genci bugün her kesimden kadın Gazi Osman Paşa'da toplandı ve Neşe Nur Akkaya yalnız değildir diyerek yaşanan bu ayrımcılığa, bu şiddete tepki gösterdi.